Sadece yapay zeka yeterli değil, geleceğin işletmesi için sağlam bir zemin şart. 2025. Herkes yapay zekadan bahsediyor. Her yönetici verimlilikten, otomasyondan, müşteri deneyiminden söz ediyor. Ama çoğu göz kamaştıran bir roketi henüz pisti tamamlanmamış bir alandan fırlatmaya çalışıyor. Yapay zeka bir roket olabilir ama o roketin kalkışı, yönü ve güvenliği altyapıya bağlıdır. Veri akmazsa, işlem gücü yetmezse, ağ gecikirse, roket havalanmaz, hayal yere çakılır. Veri, yapay zekanın yakıtıdır. Karmaşık Excel dosyalarına, birbirine konuşmayan eski sistemlere hapsolmuş verilerle akıllı bir sistem kurulmaz. Modern işletmeler verilerini merkezi, güvenli, sürekli beslenen bir yapıda tutar. Veri gölleri, veri ambarları, gerçek zamanlı veri akışları. AI'nın zekası bu damarların içinden akar. İşlem gücü AI'nın beynidir. 10 yıl öncesinin sunucuları artık bu yükü taşıyamaz. Yapay zeka, klasik bilgisayarların ötesinde GPU destekli, bulut tabanlı mimariler ister. Gerçek dönüşüm, analizlerin günler değil dakikalar sürdüğü o hızda gerçekleşir. Hesaplama gücü artık bir maliyet değil, bir rekabet silahıdır. Hız, yapay zekanın refleksidir. Bir fabrikanın sensöründen gelen uyarı saniyeler içinde analiz edilmezse üretim durur. Yavaş ağlar, kesilen bağlantılar artık risk değil, felaket demektir. Geleceğin altyapısı düşük gecikmeli, 5G destekli, fiberle örülü olmalıdır. Ve o zaman yapay zeka gerçekten değer üretir. Müşterinizi sizden önce anlar, üretim hattınızı sizden önce dinler, faturaları sizden hızlı işler. İşletme artık statik bir kurum değil, öğrenen, düşünen, tahmin eden canlı bir organizmadır. Geleceğin yarışında kazanan, en pahalı AI yazılımını satın alan değil, onu çalıştıracak pisti sabırla kurandır. Fırlatma pistinizi hazırlamadan roketin hayalini kurmayın.